Malphite vurdu. Uçtu. Birinci kapanış kapattı. İkinciye girdi. İkinci de mi alıyor mu? Aldı. İkinciyi de aldı. Vurdu vurdu. Üçüncüyü alamıyor. Üçüncü de alıyor mu? Alıyor mu? Alıyor mu? Vurdu ve Malphite. Malphite, Malphite. Oyuncu Teo kanalından herkese merhabalar. Bugün üst koridor Malphite oynayacağız. AP Malphite. Yeri göğü inletmeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir video olur ve sizlere güzel bir video çıkarırım. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız benim için çok önemli. Büyük bir aile olabilmemiz için sizlere ihtiyacım var. Evet, iyi seyirler. AP Malphite'i çok seviyorum. Teamfight'larda efsane oluyor. Ultisiyle yargılıyorsun resmen. Umarım güzel kasarız. Karşımızdaki de biraz yorucu bir karakter. Şu an büyük ihtimal Blue'yu alıyorlar, yardıma gitti. Şuradan bir yok sinyali çakalım da. Belki aşağıya falan giderler. Uzun zamanlar sonra video çekmeye başladım tekrardan. Bayağıdır yoktum. Her hafta bir video atmayı düşünüyorum. Karşımda da Jax var. Jax yani her zaman tehlikeli bir karakter. Yani her türlü yargılıyor bu karakter. Bakalım ne olacak. Evet, başladı bile. Evet, ilk iksirini aldık. AP çıkacağım için ilk yumruğu çok seviyorum. Yere vurmayı. Onunla başlayacağım. Git arkadaşım git. İnşallah jungle dartlamaz beni. Görüyorsunuz yere vurma nasıl canını yakıyor. Bayağı canı azaldı. İyi, Volibear burada. Aç sütununu gel bana. De sanmıyorum. Ignite'ım da var. Q, E'ye manam yetiyor mu bilmiyorum. Yeter mi acaba? Yetebilir. Bir de Ignite atarsam büyük ihtimal ölecek. Şöyle biraz geri çekelim de gelsin.
Öldü büyük ihtimal. Hadi öl. Harika. Harika. Çok güzel. Harika bir kill aldım. Şu minyonları hemen alıp item almaya gitmem lazım. Canım da çok az. Jungle gelirse öldürebilir beni. Hemen gidiyorum. Ultim açıldı. Hemen çık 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 çık. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha Q. Hadi güle, ben gidiyorum. Bir potunu daha bastı. Büyük ihtimal jungle'dan yardım isteyecek. Yani çekiniyorum ben de. Şu aşağıya ward çok minyon birikti. Minyonları alamıyorum. Kaçırıyorum minyonları almak. Şuraya bir tane ward atalım. Sütunu yok şu an. Ignite'ım olsaydı şansa bırakmazdım. Ultiyi atardım ama belki ulti de alabilirdi. Emin olamadım ya. Büyük ihtimal gelemez o. Karşı takımı jungle'da aşağıda. Güle güle. Evet, Jax'ı kastırmamam güzel oldu. Bu durum takım için iyi çünkü sonradan fena taşıyor Jax. Hep bu şekilde baskılı gitmem lazım. Oyunda fazla uzatmamak lazım. Sinirlendi arkadaş. Bir tane daha Q atıp kaçacağım. Çok güzel. Takım da çok iyi gidiyor. Gitmeyeceğim ya.
Jungle'ı buralarda olabilir. Hemen çıkalım. Tabi tabi. Jax'ın olmadığı sinyali de verelim. Farmda da çok geride kaldı. Olaf geliyor. Hemen çıkmam lazım hızlı bir şekilde. Oh. Çok iyi. Ölme ölme de ben alayım seni. Ah be. Jax geliyor, Jax geliyor. Jax'a kill verme sakın. Jax'ın adam almasına izin veremezdim. Bırak başkan bana, bırak. Yürü git ne? Jax'ın 6 saniye 5 saniyesi var. İkinci dalgada yapıştıracağım. Üst koridoru yarmam lazım. İnat olsun diye geldi şu an benim minyonlarımı almaya mı yoksa bana yardım etmeye mi geldi? Yok, şimdi açmayacağım. Şimdi açmaya gerek yok. Şimdi açmaya gerek yok. Şimdi açarsam anlamsız olur. Beraber burayı ittirip şimdi değil. 51 saniyem var. Tamam Volibear, istiyorsan git canını manını doldur, bir şeyler yap. Hadi. Güzel, vardın da attı. Harika. Eğer 32 saniyede oyalanırsan %100 bizde. Çok güzel, harikasın. Şimdi açabilirim.
Vur baba. Kuleden çok damage yedim ama. İyi, jungle aşağıda. Midline gelir mi acaba bilmiyorum ama. İşte istediğim buydu arkadaşlar. Tek kule alacağım şimdi iki tane kule aldım. Hemen hemen iki kuleyle idare. Bırak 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 bırak. Çok güzel. Ultimi atmak istemedim. Aşağıya devam. Aşağıya geliyorum. Aşağıya ultiyle girmeyi düşünüyorum. Harika. Hemen kuleyi alalım. Çok güzel. Jax nerede acaba? Çok güzel. Allah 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 Allah, Jax'a bak. Kesecek bizi ya. Yani Jax bu ya. Hani garip bir karakter. Şu an özgüveni geldi kendisine. Olmadı canım. Olmadı be. Olmadı bir şekerim. Gel Akali gel. Kötü durumdayım gel. Ah. Olaf beni yiyecekti neredeyse. Gelmeselerdi GG. Olaf sıkıntı ya. Ultisi adamı perişan ediyor.
Geldim baba. Uzaya fırladım be. Yemin ediyorum uzaya fırladım. Syndra istiyor. Beni golem öldürecek şimdi. Yaktım onu. O bende büyük ihtimal. Olsun. Bu da güzel. KS'ye gitti ama güzeldi. Bum. Bum bum bum. Çok güzel. Harika. Gitme, ben ölürüm, gitme. Ay, KS'ye git. Yok. Iy. Ne attım be. Evet, varan bir. Geliyorum. Geliyorum. Durmadan dimdirek geliyorum. Evet. Evet, Malphite bekliyor. Bekliyor Malphite. Malphite vurdu. Uçtu. Birinci kapını kapattı. İkinciye girdi. İkinci de alıyor mu? Aldı. İkinciyi de aldı. Vurdu vurdu. Üçüncüyü alamıyor. Üçüncüyü de alıyor mu? Alıyor mu? Alıyor mu? Vurdu ve Malphite. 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 Zafer.